Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy.
Hepinize İsviçre'den selamlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Var ya, mükemmel bir şey yapacağız şimdi. Mustafa hocamız var da kendisi doktor. Estetik cerrah gibi bir şey. KBB'ci de diyebiliriz. Tam olarak bilmiyorum, onunla konuştuk. O daha net anlatır belki konuşursak, sorarsak. Şu an Lauterbrunnen'deyiz. Buradan Wengen'e çıkacaktık. Dedi ki burada helikopter turu varmış. Helikopter turu yapalım. Şimdi ayaküstü girdik. Helikopter turuna gidiyoruz. <laughs> Sağ olsunlar beni de alıyorlar yanlarına. Çok ilginç bir şey olacak. Şimdi size anlatayım biraz fiyatları falan da. Arkadaşlar fiyatlar şöyle. Hemen anlatayım size. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yapacağım ben de burada. 13 dakikalığı var. 600 frank. 1 ile 3 kişi arası değişmiyor. Ama bir de çocuk olduğu için ona da ekstra para aldılar. Biz bu 20 dakikalığı seçtik. Normalde 810 franktı. Eğer giderseniz 50 frank da üstüne orada buzullarda falan durup bir fotoğraf çekmenize izin veriyorlarmış. Bir 5-10 dakika falan. Ama ben de 4. kişi olarak geldiğim için 120 artı 50 vereceğiz. 970 frank para ödeyeceğiz. Ödemeyi falan hallediyorlar. Arkadaşlar gidiyoruz. <laughs> Çok heyecanlandım. <laughs> Geliyorum ben de. Şunun gibi uçacağız işte birazdan. Yukarıda herkes yapanlar öyle gidiyorlar. Rezervasyonu burada yapıyorsunuz. Hemen Lauterbrunnen'in ortasında. Otobüsümüz de geliyor. Buradan bineceğiz şimdi. 5 dakika falan helikopter pistine gideceğiz. Köpekleri gördük şimdi arabada. Şu ön tarafta. 4 tane. Hepsini aynı. Şeyde ineceğiz işte şu heliport yazan. Size tekrar göstereyim. Şurada heliport yazan durakta helikopter pistiymiş. 5 dakika falan sürüyor. Fazla değil. Bebek arabasıyla geziyoruz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Her yere gidebiliyoruz rahatlıkla. Masalın arabası. El sallıyor size Masal. Evet, onlar <laughs> önden koşuyor. Helikopter de şurada. Şimdi gideceğiz bakalım nasıl olacak. Biz de böyle yavaş yavaş geliyoruz bineceğimiz yere. Bakalım.
Şurası da şelalenin olduğu yer. Bu tarafa da geçmiş olduk. Buradan da görmüş olduk. Bizden önce falan da rezervasyon yaptıranlar vardı. Biz de sorduk en erken ne zaman yaptırırız? Hemen bir yarım saat 40 dakika içinde ayarlarsınız dediler. Şuradan uçacağız, bakalım nasıl olacak. Burada böyle bilgilerinizi dolduruyorsunuz. <laughs> Bilgilerinizi çekmiyorum. Sonra geliyorsunuz, burada direkt uçuşa hazır zaten. Burada sizi yönlendiriyorlar.
You can let that inside.
Woo, geldik. Masalın üstünü giyindiriyorlar. Ben de video çekmek için geldim. Birazdan uçacağız.
Gel. Masal geç fotoğrafını çekelim, geç.
Şimdi briefing verecekler galiba bize.
Masal geç Masal.
Şimdi anlatıyorlar ne yapacağız, ne edeceğiz, kemerleri falan nasıl takacağız diye. Öne bir kişi oturabiliyormuş bizden biri. Yukarıda bir de bu arada arkadaşlar ekstra ona da bir ücret ödedik. Orada mola verecek. Bir artık ne kadar kalacağız bilmiyorum. Ondan sonra devam edeceğiz.
Yes. Okay.
İnanılmaz bir görüntü var.
Arkadaşlar geldik. Yukarıda duracağımız yere. 3 tane daha helikopter var sağda solda. İniyoruz ve para basıyoruz. Vay be. Dünya gözüyle de şuraya çıktık ya. Şuna bakın. Baksanıza sürekli sortiler. Dönüşe geçiyoruz. Ayaklarımız ıslandı ama değdi yani. Arkadaşlar bu sefer ben öne geçiyorum. Gidiyoruz.
Do you want to come all the way here? Yes, here.
Gidiyoruz.
Sonda inerken kulaklarımızı çok kötü yaptı ya. Basınçtan çok hızlı indi. Şimdi de helikopter turumuzdan sonra Wengen'e çıkıyoruz. Ben gezdirmiş gibi olmadım. Ben gezmiş <laughs> kadar oldum. Ben gezdim yani bugün. Şimdi Wengen'e doğru devam. Meşhur bankamıza çıktık. Biraz yorucu oldu ama. <laughs> Terledik yani harbiden. Hava açık olsun olsun diye. Şemsiyeleri çok iyi akıl ettik valla böyle. Yanımıza iyi ki almışız. İşte tedbirli temkinli olunca. Artık burası herkesin buluşma noktası oldu ya. Gelip burada bir dünya fotoğraf atan oluyor. Gittik o bankı bulduk oturduk falan diye. Geldik şimdi burada fotoğraf falan çekiniriz. Biraz buraları izleriz. Sonra da Grindelwald'a. Arkadaşlar görüyorsunuz burada da takipçilerimizle karşılaştık. Buradaki banka aratmışlar gelmişler. Size bugün anlatıyordum ya herkes bu banka arıyor sonra diye. Çok iyi denk geldi valla. Siz nereden geliyorsunuz? Harika. Ekipte enerji bitmiyor. Herkes 10 numara. Saat akşam 7 oldu neredeyse ama. Sonunda Grindelwald. Yani şu güzel günün, dolu dolu geçen günün ardından akşamı saat 8 yaptık neredeyse. Saat 8'e geliyor. 8'e 20 var. Ve Grindelwald'a geldik. Bugün burayı göreceğiz dedik. Yağmur başladı. Gelirken trende aktarmalar yaparken fırtınalar falan vardı ama ekip hala dimdik ayakta. Geliyorlar vallahi, hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Hala devam ediyoruz. Şimdi burayı da gezeceğiz, göreceğiz. Hava güzel olsa çok daha iyi olacaktı. Bu kapalı havaya rağmen buraya kadar geldik. Hatta Wengen'den gelmek 1 saat 20 dakika falan sürdü. Görüyorsunuz.
Evet, çok güzel oldu.
Benden daha enerjik. <laughs> Gerçekten başka bir şey isteseymişiz olacakmış ya. Harbiden. Ben gelirken fırtına kopuyor falan dedim. Niye böyle oldu? Yağmurlu gözükmüyordu dedim ama geldik buraya indik. 10 dakika sonra hava şu hale geldi. Çok güzel oldu. Böyle tertemiz, ne sıcak ne soğuk ne yağmur yağıyor. Şöyle yürüyeceğiz işte köyün içinde, yollarında falan. Güzel birkaç manzara bulursak ne hala. Çünkü en son geldiğimde çok uzun zaman olmuştu. Hatırlamıyorum şimdi spotları falan. Burayı da tekrar bir analiz etmem lazım. Zamanı gelmiş. Masal. <laughs> Güzel mi? Hadi gel gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar saat 10 oldu. Sirtaki'ydi değil mi bu?
Evet.
Sirtaki oynuyoruz tek başımıza Grindelwald'ı.
Hadi kızım.
Enerji hala bitmedi.
Gel.
Bravo.
Evet. Devam.
Saat 9'muş. Komando.
Ne yapacaksın şimdi? Orada mı kalacaksın? Uyuyacak mısın orada?
Artık bugünün yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Hava da karardı zaten. Dışarıyı görüyorsunuzdur. Yarın kaldığımız yerden devam ikinci günde. Bu sefer Luzern tarafında olacağız. Birbirimize onu soruyorduk. Sabah uyanabileceğiz mi bakalım falan diye. Arkadaşlar yine takipçilerimle buluştuk. Yolda denk geldik. Nereden geliyorsunuz bu arada? Burada mı yaşıyorsunuz? İstanbul'dan geliyorsunuz. Hoş geldiniz. İyi gezmeler. Harika oldu yine böyle. Dün de birileriyle karşılaştık da Lauterbrunnen tarafında. Öyle gezerken süper. Her yeri gezmişsiniz vallahi. Çok iyi. Ya görüyorsunuz yine şaşırtıcı bir şey oldu. Takipçilerimizle karşılaştık. Sesimden tanımışlar konuşurken. Onlar selam verdiler ilk de. Devam. Luzern merkezden böyle vapura bindik. Stansstad diye bir yere gideceğiz. O Stanserhorn'a gitmiştik ya. Oraya gittiğimiz yere. Trenle gideceğimize burayı keşfettim bu sefer. Ekstra bir yarım saat yola ekliyor ama olsun. Bu şekilde gitmek daha güzel olacak. Göre göre sağa solu. Gölde de bir seyahat edelim diye böyle bir şey ayarladık. Teleferiğe gidiyoruz. Bugün bomboş. Vallahi herhalde açık değil diye. Ben yine bebek arabası olduğu için öne oturdum. <laughs> Ayrıcalıklı. Geçenkinde arka tarafına oturmuştum. Şimdi bu tarafına. Birazdan hareket edeceğiz. Saati geldi. Önde oturmak da harikaymış ya. Bir de bu tarafını denemiş oldum yani. Burada da böyle bir küçük bir Heidi'nin evini yapmışlar. O da güzel olmuş. Uçarsa çok değişik bir şey olacak. Göreceğimiz, şu an şahit olacağımız. Bakalım ne yapacaklar. Büyük ihtimalle uçacak. Birlikte koşacaklar. Vay. Harika ya. Vallahi gittiler kuş gibi. Burada yemek yiyeceğiz şimdi. Şu Macarların çorbasıymış. Adını şimdi size gösteririm. Bu da patates çorbası vardı. Bu böyle etli metli acayip bir şey. Sorduk bu arada, beefmiş. Pork değilmiş. O yüzden bir deneyeceğim onu. İlk defa yiyeceğim yani. İsmi buymuş bu arada. Bence buraya geldiğiniz zaman yiyebilirsiniz. Buna değer yani. Baba bizi görmüyor değil mi? Arkada görmüyor bizi. Saklandık. Saklandık burada. Saklambaç oynuyoruz teleferiğin üstünde. Brienz'deyiz. Dün hava açık diye diğer taraflara gitmiştik. Köylere falan. Bugün de buraya hava kapalı diye bu taraflara gelelim dedik. Yine ona rağmen hiç yağmur falan görmedik. Nazar değmesin. Umarım burada da yağmaz. Burada bu arada şuna da gelebilirsiniz. Bunu da bir ara yapabiliriz. Brienzer Rothorn yazıyor ya. Bu da çok güzel, böyle yukarılara falan çıkıyor. Yine manzaralı bir yere, dağlara falan. Gördüğünüz gibi ekip geliyor.
Artık tabii yavaş yavaş yorulduk yani. Onlar da çok uyumamışlar akşam. Çok geç gittiler çünkü buradan döndüler. Zaten 10'da falan hala Interlaken'dan dönmeye çalışıyorduk. Daha önce Brienz'e bir kez gelmiştim ama o zaman size buraları göstermemiştim. Şimdi yeniden geliyoruz. Buranın en meşhur, en turistik, en gelinen caddesini göstereceğim size. Burası işte. Mükemmel ya. Gerçekten şöyle biraz sizi yürüteyim sokakta. Şu evleri göstere göstere. Buraya geldiğiniz zaman kesin gelin. Harika bir yer gerçekten. Şimdi daha çok yukarı çıkmıyorum da. Evler falan, bu sokağın böyle orijinalliği. Çok mükemmel korumuşlar. Özellikle şu aşağıdan sokağa doğru döndüğünüz zaman böyle küçük bir şok geçiriyorsunuz. Aşırı iyi. Şu en güzeliymiş buradaki evlerden. Şöyle yine son bir video alayım. Bu kedi de burada alışmış kediler millete herhalde. Normalde böyle çok göremezsiniz sokakta. Videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Birazdan buradan trene bineceğiz. Ben döneceğim evime. Onlar da Zürih'e dönecekler. Oradan da Almanya'ya yolculuk yapacaklar tekrar yarın. Öyle de 2-3 günde oradan sonra tekrar Türkiye'ye dönecekler. Burada çok yoğun bir iki gün geçirdik. Harbiden çok yoğundu. Yine adım atmadığımız yer kalmadı. Yorulduk falan ama hakkını verdiğimizi düşünüyorum. Bakalım bundan sonraki maceralar nasıl olacak. Yavaş yavaş artık videoyu kapatırım ben de. Yine şöyle gelirken size evleri falan göstereyim de. Mükemmel ya. Gelip canlı görseniz çok iyi gerçekten her detayı. Buraya kartpostal koymuşlar. <laughs> 2 frank diye de yazmışlar. Şuraya da şey koymuşlar. Twint diye bir şey var burada böyle. Banka hesabınızla ödeyebiliyorsunuz. Hemen online olarak onu falan da yazmışlar. <laughs> Baksanıza şurada kimse yok aslında yani. Adamlar öyle koymuş gitmiş. Arkadaşlar videonun kapanışını yaklaşık bir hafta sonra falan evimin balkonundan yapıyorum. Bu arada Tuğba hocamdan hiç bahsetmemişim. Ondan özür diliyorum buradan. Mustafa hocamın eşi, kendisi öğretmen bu arada. Valla çok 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 güzel bir iki gün geçirdik yine. Yani hayatımda unutamayacağım anlar yaşadım. Helikopter turunda özellikle. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Videoyu da burada sonlandırıyoruz. Sonraki videolarda buluşmak dileğiyle. Ben Volkan Baysal. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.